万華鏡写輪眼。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bu videoda sizlere askerde joblamak nedir? Asker jargonu hakkında biraz bahsedeceğim. Askerlik hakkında her şey adlı oynatma listeme yukarıdaki kartı tıklayarak ulaşabilirsiniz ve tüm merakınızı oradan giderebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz ve beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Askerde joblamak terimini duyduğumda benim gerçekten çok ilgincime gitmişti arkadaşlar. Çünkü değişik bir terim aslında. İki anlamda kullanılıyor bu tabir. Birisi komutanlara yağcılık ve yalakalık yapmak ve ki bu gerçekten işe yarayan bir şey. Bunu yapan insanlar komutanlar tarafından tutulur her zaman. Bunu unutmayın. Yapın. Yapabilirsiniz yani, bence yapın ki size fayda sağlar bu. Ama sizin karakterinizde öyle bir şey yoksa yapmayın. İşinizi güzel yapın. Bu da aynı şeye denk gelir. O yüzden işinizi güzel yapın. Komutanlar sizi tutsun. Hatta devreleriniz sürekli job job diye dalga geçerler sizin hakkında eğer jobçu bir insansanız. Sürekli komutanları yağladığınızı görürse devreleriniz dalga geçerler genelde. Sürekli komutanları yağlarsanız da devreleriniz joper diye de dalga geçerler. Job job, joper gibisinden dalga geçerler. Bir diğer anlamı ise komutanlara şikayet etmek anlamında kullanılır. Biri koğuşta akıllı telefon kullanıyorsa ve onu sevmeyen birisi gidip komutana joplarsa o kişi, komutan gelir ve o telefonu elinden alır, üstüne de tutanak yazar. O yüzden kimseye güvenmeyin yani. En iyi bildiğiniz dosta bile fazla güvenmeyin askerde. Bazı insanlar var gerçekten joplanmayı hak ediyor arkadaşlar. Çünkü kimisi işini doğru düzgün yapmıyor. İşte tüm işini size kitlemeye çalışıyor. Yan gelip yatmaya çalışan askerler tabii ki de mevcut. Acımayın, joplayın arkadaşlar. Çünkü bu tarz insanlar asla bitmeyecektir. Sizin de tek çareniz onları joplamak olacaktır. Temizliğe yardım etmeyen insanlar genelde komutanlara joplanır ve komutanlar tarafından ceza alırlar. Yokuş yapmak. Bu tabir de askerde çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Diyelim açsınız, kantine gittiniz. İşte bana tost yap dediniz. Kantinci de sizi sevmiyordu diyelim. O da dedi ki tost bitti, tost kalmadı dedi. Ve siz böylece aç kaldınız ve o kantinci size yokuş yapmış oldu. Genelde askerde herkesin işi birbirine düşer arkadaşlar. O yüzden her önünüze gelene yokuş yapmayın. Eğer biri size önceden yokuş yaptıysa o zaman siz de yokuş yapın. Yani durduk yere kimseye yokuş yapmayın. Görevinizin verdiği güç ile yokuş yapabilirsiniz ve buna kimse karışamaz. Komutanlar dahi bir şey yapamazlar yani. En iyi yokuşu yazıcılar ve çavuşlar yapar genelde.
Bu insanlarla da iyi geçinmeye bakın arkadaşlar. Yazıcı size nöbet kitleyebilir, kötü kötü saatleri yazabilir. Çavuş da size zorluk çıkartabilir, ceza yazabilir, tutanak tutabilir en ufak bir hatanızda. En üst devrelere genelde dede diye hitap eder alt devreler. Alt devrelere de şu şekilde söylerler. Poşet, işte torun gibi tabirler kullanırlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Video hakkında yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Hepinize hayırlı tezkereler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.